Merhaba çocuklar, ben Sümeyya Avcı. Sizlere yeni bir sesi hissettirmek için buradayım. Bakalım hikayemdeki sesi ilk kim hissedecek ve kimler hemen yazacak ben buldum, ben tahmin ettim diye yorumlara. Ya da henüz yazamıyoruz öğretmenim diyenler ailelerine yazdırabilirler. Başlayalım mı? Hikayemize başlayalım. Hikayemizin kahramanı Radyocu Rıza. Radyocu Rıza sabahları erkenden kalkarmış. Radyocu Rıza'nın en güzel alışkanlıklarından biri erken kalkmasıymış. Kalktıktan sonra hemen mutfağa geçer, reçelle kahvaltı yaparmış. En sevdiği şey annesinin yaptığı erik reçeliymiş. Erik reçelini ekmeğe hızlıca sürer, peynirden, zeytinden, yumurtadan hızlıca atıştırır, hızla motoruna doğru koşarmış. Motoruna binermiş. Motorundan çıkan o ses onun en sevdiği seslerden biriymiş. O yüzden motorun direksiyonunu tutunca birkaç kez o sesi çıkartmaya çalışırmış. Rın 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 rın. Yola çıkarmış. Radyocu Rıza radyo yollarında trafikte hızlıca akar gidermiş. Hızlıca gidiyor dediysek trafik kurallarına uyarmış. Hiçbir trafik kuralını es geçmez, mutlaka trafikteki sorumluluklarını yerine getirirmiş. Radyocu Rıza radyoya tam varmak üzereyken önüne bir köpek çıkmış. Köpeğin sahibi uzaktan bağırıyormuş. Hey Rambo, Rambo gel buraya. Rambo! Oğlum yapma, gel gel. Şöyle bir gülümseyerek bakmış. Senin adın Rambo mu demiş. Ben de Radyocu Rıza, memnun oldum. Radyomun önündesin. Keşke radyo değil televizyon olsaydı da senin şu güzelliğini herkese gösterebilseydim demiş. Rambo oradan hırlamaya başlamış. Hırr, hırr, hırr. O da onun bu sesine ritim katmak istemiş. Motoruyla aynı sesi çıkarmış. Rın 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 rın. Bunun üzerine köpek kafasını kaldırmış ve o da, o da tekrarlamış. Bunun üzerine radyocu Rıza da rın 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 rın. Karşılıklı müzik yapıyor gibi olmuşlar. Hemen kayıtçı arkadaşını çağırmış. Gel gel şu sesi kaydet demiş. Köpek aynı ritmi çıkarmış. Motorundaki radyocu Rıza aynı ritmi çıkarmış. Kayıtçı arkadaşı bu sesi kaydetmiş. Az sonra radyodan bütün arkadaşlarına dinletmiş. Herkes o gün radyoyu telefon yağmuruna tutmuş. Telefon açan açana ne kadar güzel ritim tutturdunuz öyle radyocu Rıza. Rambo köpek de müziğe çok yetenekliymiş. Gerçekten çok beğendik onu demişler. O gün radyocu Rıza evine çok mutlu bir şekilde dönmüş. Yine aynı yollardan, yine trafikteki sorumluluklarına dikkat ederek, yine Evet çocuklar, öykümüzde en çok geçen ses acaba neydi? Öğretmenim ya, soruyor musunuz bir de? O kadar belli ki hissettirmeye çalıştığınız ses. Biz zaten çok akıllıyız. Hemen anladık, hemen anladık diye haykırıyor arkadaşlarınız oradan. Ve hepsi parmak kaldırmış. Bas bas bağırıyorlar. Rrr, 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 rrr. Evet, neydi rrr geçen kelimeler? Radyocu, Rıza, Rambo, radyo, trafik, reçel, erik reçeli, hırlama, hırlama, motor sesi olan rrrn, rrrn, hırlama sesi olan hırr, hırr, hırr. Başka çocuklar, sorumluluk, sorumluluk. Buna, bu ve buna benzer birçok kelime geçti hikayemizde. Evinize dikkatlice bakın. R sesiyle ilgili nesneleri, objeleri bulmaya çalışın. Bulduğunuz eşyalar, nesneler, objeler, durumlar nelerse yorumlarımıza yazabilirsiniz. Yazamayanlar en azından aileleriyle paylaşabilir. Anneciğim ben R sesiyle ilgili mesela ne buldum diyebilir. Mutfak robotu. Başka ne buldum diyebilir. Abajur. Başka ne buldum diyebilir. Aa, siz bulun. Hep bana bulduruyorsunuz. Neyse, mutlu kalın çocuklar.